Tatile geldik. Ben Almanya'da çalışıyorum. Volkswagen'de çalışıyorum ben.
Dalga geçip yavşak yavşak geven geven yantiri yuntiri o sakız çiğneyen ağzını gurbetçiler sik. Dilimiz belki karışık ama gönlümüz tertemiz. Senin saf Türkçenle yaptığın tek şey boş konuşmak amına koyayım. Sen orada boş oturup konuşurken biz burada gurbet ellerde emek verip ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz kertenkele. Senin o dalga geçtiğin gurbetçi yani bizler hem iki kültürü yaşar hem de iki vatanı sırtında taşır. Biz gurbetçiler FETÖ'den yargılanmadık amına koyayım. Sen kendi sokağından çıkmadan ahkam kesmeye devam et. Biz gurbetçiler çalışıp vatanımıza döviz sokarız. Sen işte böyle bu şekilde bizlerle dalga geç. Kim daha faydalı şimdi bir düşün istersen. Müzik hayatı bitti artık arkadaşlar. Becerebildiği başka bir bok da yok. Gündeme düşebilmek için de şimdi gurbetçilerle dalga geçiyor. Adamı sikerler. Biz Avrupa'da doğduk büyüdük ama kalbimiz hep memlekette attı. Sen belki kendi toprağında doğdun ama hala nerede durduğunu bilmiyorsun. O kadar dilimize takılacağına keşke bizim gibi olsan da bir şeyler başarmayı denesen. Fakir köpek. Hadi bakalım, Allah'a emanet.